Vay şanslı hayvan vay. Şuna bak ulan, 10 gün hava değişimi. O 10 günde neler yapılmaz biliyor musun? Neriman hatırlıyor, anlatıyordum sana. Onunla var ya en az 5 gün geçirirdim, 5.
Versene abi şu kağıdı.
Doğru be kardeşim, biraz daha bakayım.
Abi ver şu kağıdını da gideyim ya.
Ya vallahi aç al, kıskanç adam.
Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Şu var ya şu Malatyalı bizim hani. Herife 10 gün hava değişimi vermişler be. Hem de neden biliyor musun? Ülser. Bak sen geber be. Ulan ben her gün kanser oluyorum ya. Ha, kimin umurunda? Adım çıkmış Ferit. Benim adım çıkmış.
Anladım. Gitti mi doktor?
Ha, revire çıkacaksan geç kaldın Ferit.
Ha yok ben şey için ya.
Kızılay'dan kan bağışı için gelen yazıyı alay komutanına ilettiniz mi?
Dosyanın arasındaydı ama bulamıyorum. Olmadı ben tekrar ararım. Bir daha yollarlar.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Selam.
Şşt. Ne oluyor? Ha? Mahcup bakışlar, hallemeler, çapkın çapkın gülüşler falan. Ha?
Ya Vedat sen işine baksana ya.
Sen işine baksana.
Vallahi benim işim burada, bilemeyeceğim. Sen niye geldin Ferit?
Yok bir şey. Öylesine uğradım.
Benim de işim var zaten.
Anladım. Sizi gidi aşıklar.
Ya Vedat ne alakası var? Ne acayipsin ha.
Vedat, saçmalıyorsun bak kızıyorum.
Yok yok, görüyorum, görüyorum. Bir de bana numara yapıyorsunuz. Ferit!
Melek. Geçen gün yaşadığımız öylesine bir şey değildi. Ben seni...
Aa, burada mıydın sen?
Öyle geldim, göreyim dedim seni. Göremedim. Şimdi gördüm. <laughs>
Hayırdır? Sen yine ne dolaplar çeviriyorsun böyle?
Bugün olanlar için. Özür dilerim. Yani seni kandırmak için değildi.
Ne olursa olsun Ferit. Sen kocaman, aklı başında bir adamsın. Yani böyle çocukça şeyler yapınca açıkçası sana olan güvenimi kaybediyorum. Yani öbür yaptıklarında da. Yani bana karşı olan davranışlarında diyorum. Yani şaka yapıyormuşsun gibi geliyor. Bir türlü ciddiye alamıyorum seni.
Haklısın. Yani ne desen haklısın. Evet. Yapıyorum öyle çocukça aptalca şeyler. Farkındayım. Geçen gün yaşadıklarımız, yani yaşadığımız gerçekti. Ben seni...
Neler hissettiğini biliyorum Ferit. Yani ben de senin için aynı şeyleri hissediyorum. Ama bırak konuşmayalım. Bakalım nereye kadar gidecek. Tamam mı? Şimdi
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.